Dostlar, Dost Koç kanalına ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok merak ettiğiniz 2022 YKS tercih sonuçlarınızın açıklanmasına çok az bir süre kaldı. Belki yarın, belki yarından da derler ya, yakın derler ya, işte aynen öyle bir sürecin içerisindeyiz sevgili arkadaşlar. Ha bugün ha yarın derken büyük bir çoğunluk 15 Ağustos için bekliyor açıklanmasını. Biliyorsunuz bu sonuçların açıklanması da çok garip saatlerde oluyor. Bunun nedeni de yığılmanın az olması. Çünkü serverlar normal bir saatte açıklansa serverlar bunu kaldıramayacağı için böyle tahmin ediyorum. Genelde ya sabaha karşı ya gece yarısı bir saat diliminde açıklanıyor. Tabi bu da size uykusuz günler geçirttiriyor. Çünkü çoğunuz şu andan itibaren bile bu sonuçların açıklanmasını bekliyorsunuz. Geceler boyu uyuyamıyorsunuz. Sürekli o ÖSYM'nin sayfasını, sonuç açıklama sistemini yeniliyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki aslında bu YKS puanları da erken bir tarihte açıklandı, belirlenen tarihte, ama şu anda bunun belirlendiği net bir tarih yok. Sadece üniversite kayıt tarihlerini biliyoruz. Ona da yaklaşıyoruz ve genelde eski yılları incelediğimizde de bu sonuçların tercihlerin bitiminden 8 gün, 10 gün ve 12 gün sonra genelde açıklandığını ben tespit ettim yaptığım inceleme sonucunda. Yine de böyle olursak eğer yarın 10. gün oluyor. Bu hafta içi açıklanacağına kesin gözüyle bakıyorum. Ama yine de her şey olabilir. Ben olsam şu anda sonuçların açıklandığını da düşünüyorum. Sadece nedir? İlan edilmesi kalmıştır sevgili dostlar. Gerçekten çok heyecanlı bir zaman dilimindeyiz. Burada neden çok heyecanlı bir zaman dilimindeyiz? Aslında geçen yıllarda da mesela daha kesin konuşabiliyorduk. Diyorduk ki ya sen bu tercihleri yapmışsın. İşte kendi sıralamandan 10.000 aşağıda düşmüşsün. Açıkta kalma ihtimalin çok yok. Ama bu yıl bence biraz daha bu riskli bir durum var. Sıralamalar için konuşursak. Burada riskli durum şu. Yığılmanın çok fazla olduğu bir yıldayız. Dolayısıyla insanlar da bu yığılmadan dolayı artık önümüzdeki yıllarda umutlarını kaybetmiş durumdalar. Mesela ben bu yıl mezuna kalma iştahının geçen yıllara nazaran çok düşük olduğunu gözlemledim. Kalmak istemiyor öğrenci. Gideyim diyor, orada çalışayım. Üniversitede diyor yatay geçiş yaparım. Dikey geçiş yaparım. Tabi bunlar da o kadar kolay değil söylendiği kadar. Veya diyor evet ben diyor şu şehirden gidiyorum kendi şehrimden ama bir yıl sonra diyor yatay geçişle kendi burada bir üniversiteye geçerim diyor. Özel okul yazıyor. Diyor ki ben diyor bir daha bu stres çekeceğime özel okulda diyor %50 burslu girerim, tam bursluya çeviririm. Tam paralı girerim, %50 bursluya çeviririm diyor. Yine bunlar da zor. Dolayısıyla herkeste bir tercih yapma hevesi vardı bu yıl. Yaptılardı, yaptık. Hep beraber yaptık.
Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, sıralamalarda neler olacak? Bunlar ancak sonuçlar açıklandığında göreceğiz. Nitekim bir yıl hukuk fakültelerinde, bu pandeminin ilk yılıydı sanırım, bazı konular çıkartıldı ya müfredattan. Dolayısıyla MF öğrencileri de çok rahat bir şekilde TM bölümünü yapabildikleri için o konuların çıkartılmasından dolayı da ne yaptılar? Olabildiğince hukuk fakültesi yazdılar. Mesela fen öğrencisi istediği sıralamayı fende elde edemedi. MF kısmında elde edemedi ama bir baktı hukukta 20 bininci. Dedi ne yapayım? Hukuk yazayım. Eşit ağırlıkta 20 bininci. Hukuk yazdı. Dolayısıyla hukuk sıralamaları çok ciddi yükseldi. Beni korkutan kısım burası. Şimdi tercih varsa, istek varsa o bölümün sıralamaları yükselir. Bunlar hangi meslekler olabilir? Bunlar hangi mesleklerde görülebilir? İşte burada da kesinlikle siz stratejik olarak düşünmüşsünüzdür. Meslek seçimlerinde buna bağlı olarak inşallah yazmışsınızdır. Sıralamaları da buna bağlı olarak kendi sıralamanızdan açıkta kalmamak için düşük yerlere kadar inmişsinizdir sevgili dostlar. Çünkü öyle bir meslek revaçta oluyor ki sen tahmin etmiyorsun. Mesela hukukta yaşanan çoğu olayın benzerleri ters bir şekilde sıralamaların düşmesi şeklinde yıllardan birinde inşaat mühendisliğinde gözlemlendi. Yıllardan birinde eczane açmanın koşullarının zorlaştırılmasıyla birlikte eczacılık bölümünde gözlemlendi. Ama son yıllarda revaçta olan meslekler genelde bilgisayar ağırlıklı teknolojik meslekler. Bu bölümler nerede karşımıza çıkıyor? TM'de de karşımıza çıkıyor. Yönetim bilişim sistemleri diye bir bölüm var. Çok revaçta olacağını tahmin ediyorum. Yine MF kısmında bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, 2 yıllık olarak düşünürseniz bilgisayar programcılığı. Bunlar çok revaçta. Bir ara bu furyayı nerede gördük? Sağlık bölümlerinde çok gördük. Anestezidir, patolojidir, tıbbi görüntülemedir, ATT'dir. Bunlarda çok büyük bir talep patlaması oldu. Herkes önüne gelen ben sağlık istiyorum, ben patoloji istiyorum, laborantlık istiyorum, 2 yıllık bile olsun dendi. Ama şimdi görülüyor ki iş bulmadaki zorluklardan ötürü bu mesleklerde yavaş yavaş geriye geliyor. Yine aynı şekilde beslenme ve diyetetik bölümünde de, fizyoterapi bölümünde de sıralamaların gerilediğini görebiliyoruz. Neden? Bunlar performanslı bölümler. Aslında iş imkanı oluşabilecek bölümler ama Türkiye özelinde çok da iş bulunamıyor. Kendi işini yapman gerekiyor. Ona da bir sermaye gerekiyor. Dolayısıyla öğrenciler zorlandıkları için daha çok çıktıkları zaman kolay iş bulabilecekleri meslekleri tercih ediyorlar. Bu mesleklerin de sıralamaları Böyle yığılmaların olmadığı dönemlerde dahi yükseliyor. Şimdi asıl korktuğumuz konu bu. Sen şimdi 100 binincisin. 90 binde mi kapattın acaba tercihlerini? Ya gelir mi dediler sana? Keşke 150 bine kadar düşseydin. Eğer 100 binden 150 bine kadar düştüysen hiç korkmana gerek yok. Burada gelmezse bile hayırlısı buymuş demek lazım bence. Çünkü artık 100 binden 150 bine düşmüşsün, ne yapacaksın sorusu gündeme gelir sevgili dostlar. Dolayısıyla sayılı gün kaldı. Sayılı gün sonra bu soruların bütün cevaplarına ulaşacağız. Mailden bana yazıyorsunuz, mesaj atıyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam benim sıralamam şu. Ben burayı yazdım. Gelir mi? Ben de tahminlerimi söylüyorum. Bunlar asla kesinlik içermez. Bunları kimse bilemez. Şu anda bunları da kim oluşturuyor? Sizler oluşturuyorsunuz. Sizler tercih yapıyorsunuz. Eğer 300 binlik bir mesleğe, üniversitedeki bir mesleğe 300 binle kapatmış olsun geçen yıl. 200 binlerde yığılmalar olursa bu yıl 200 bine kapatır. Acaba 200 binle oralar tercih edilmiş midir? Acaba bu meslek kaçırılmamak istenmiş midir? Sevgili dostlar, bunların hepsi çok önemli. Bir videonun daha sonuna geldik. Videolarımı daha sıklaştırmaya başladım. Siz de bana destek olursanız, abone olursanız, bu videoları beğenip like atarsanız benim için çok önemli. Bu da benim için bir motivasyon kaynağı oluyor. O yüzden inşallah hepiniz için hayırlı sonuçların olacağını düşünüyorum. Dua ediyorum. İstiyorum. Dostlar ve dost kalmaya devam edenler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek. Hoşça kalın, dostça kalın.